Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Anıl?
Kübra.
Evet, CubeCraft'ta e, farklı bir abidik gubidik oyun bulduk. Hangisini seçeyim Anıl? Sen seç.
Samuray.
Heh, hız, hız verelim.
İsmi Samuray.
Bak.
İsmi Samuraylar da. Şey al. Neyse gir. Şu kale işaretli olanlar ne işe yarıyor? Bu yeni mi geldi?
Ya aslında o şey oyunun kendisi için o. Aslında oyunun amacı bu ama ben oyunu P V P için oynuyorum. Yani yapamam.
Amacın oraya mı gitti?
Amacım e, bayrak toplamak.
Kale denesene bayrak.
Evet. Bilmiyorum ama belki düşman kaleye götürebiliyoruzdur.
Kale yer düşman kale yok. Düşman kale olsa mavi olur.
Yani bizim kalemiz mavi olur.
Zaten hiç kimse bayrakla uğraşmıyor ki. Herkes P V P atıyor.
Aynen.
Şeyi al.
Hı.
Hmm. Cip.
Bu.
Yok. Pazar değil. Sniper.
Aynen. Bu arada arkadaşlar erken saatte çekiyoruz videoyu değil mi Anıl? Hatta Anıl yeni falan uyanmış gibi bir şey.
Hadi be sen.
Yine bir gözümü kırpıyorum. Yok. Hmm.
Hmm. Samuray mı?
Evet, o samuray da şu an.
Samuray çok değil ama. Mesela yok atamazsın argele.
Argalet.
Gerçek kadar argele.
Argalet? Argalet. Bu arada
Bak işte belki argele yazıyor.
bakayım. Crossbow yazıyor.
Türkçe alırsan gerçek ar.
Jump pad. Bu.
Aa normal şey.
Bak.
Oyuncu ya. Normalde sen öyle zıplıyor.
Hatta koştuğun an üstüne değdiğin anda seni şey yapıyor.
Yapay yavaşlatıyor.
Hayır. Uçuruyor.
Sniper mı?
Bak şimdi Anıl, zıplamadan ona değersem ne olacak? Bu.
Nerede?
Heh.
Bu arada burada oyundaki en kötü şey ne biliyor musun?
Ne?
Şey. Zeus.
Ne?
Şey ya. Mızraklı olan var ya.
Evet, en en güçsüzlerinden birisi o.
Neydi o?
Poseidon.
Zeus.
Poseidon.
Hangisini seçeyim? Wizard mı?
Pazar. Pazar, pazar.
Ha, Wizard.
Pazar.
Wizard diye biliyorum ben. Dın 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 dın.
Şöyle mi? Bunda demirin demir kılıcı var ama büyülü ama şey çok bunun kılıcı elmas da daha iyi olurmuş.
Ne? Ama bir de düşünsen her şeyimiz fullmüş.
Var ki. Her şeyin full var. Beast var. Canavar.
Hayır. Ses olarak değil. Her şey full derken. Bak. Wizard'da
Beast var ya.
Ana! Wizard'da aldığımızda her şey full büyülü elmas, full şey, full büyü, büyülü elmas kılıç, full iksir.
Hazar, Hazar'da şöyle bir kötü bir şey var.
Wizard.
Hazar. Hazar'ın şöyle kötü bir yanı var. Zırhın çok.
Evet.
Bunda zırh boyanıyormuş ama arkadaşlar biliyorsunuz ki
Çok aşağı.
ben yok. Çektiğimiz ilk sürümün videosu var ya.
Evet.
Onda yok işte. Hatta biz de demiştik onu da boyayamıyor.
Neyi? Ha, karakter yapamıyoruz, onu mu diyor? Şimdi neyi seçeyim?
Bu arada sen karakterden bahsetmedin.
Ha, arkadaşlar evet, yani kendimizi yaptık. Ama yükleyemedik nedense Nova Skin'e. Kendimizde var şu an sadece. Belki bilmiyorum. Bilen, yüklemeyi bilen birisi tekrardan bizim için kendisi yapıp da halledebilir belki.
Ben şuraya zıplayacağım. Şuraya. Evet.
Yani bilmiyorum.
Yani biz videolarını izledik ama nasıl yapılıyor onu anlamadım. Var arkamda çok güzel bir detay var. Ben yaptım.
Ok.
Ok.
Tamam.
Ok tamam değil. Oyun kafalarını oyun kafaları kayıyor. Kafaların kendi işte oyun kafaları. Atılmış.
Kafaların kafası.
Ok.
Ama şey, Amerikalılar bunu tamam diye anlayacak diyorsun.
Diyor tamam okey de.
Ha, ok diye kısaltıyorlar.
Oyun bazen. Biz al biz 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 biz. Yani arkadaşlar.
Şarkıyı söyle. Hı? Niye? Değil mi?
İlk önce biz bu isim
Biz de, biz de kılıç olsa bir de kılıcı büyülü olsa keskinlik güç falan iyi olur.
değil mi? Bir düşünsene. Ama bir de düşünsene yani oyun gizli bir yere plaka veriyormuş. O plakaya sen bastığın an sana Strange e, sonsuz saniye iki yüz elli beş veriyormuş. Takır takır tek vuruşta yumrukla bile halledebiliyorsun.
Ya makro.
Bir de makro olsa
Bu arada arkadaşlar makromuz
evet. Bakın.
yani makron çalışı tuşa basıyor.
Evet. Olmuyor hiç. Hatta
Eskiden makro tuşu hangisiydi?
eskiden şuradaki üsttekini ayarlamışlar. Ha, masaüstü bilgisayarımız vardı ya hani. Onda öyle ayarlamışlar.
Ama onun mouse'u değişikti.
Ama Furkan abimin eli alttakine almış.
Onun mouse'u çok büyük.
Bak. Furkan abimin eli alttakinde rahat oluyor.
Arkadaşlar fark ettiyseniz makro kullansaydık tuşa bir defa basardık. Bak Salih seri seri vuruyor, tuş sesi geliyordur. Vur Salih. Öyle. Makroda bir kere tıklıyorsun. Normal.
Evet. Ama makronun ayarlarından ne yapabiliyorsun biliyor musun? Tuşuna basılı tutarsan çalışıyor yani.
Hayır, bizim şu anda konumuz savaşıyor mu sohbet mi ediyoruz?
Bilmiyorum vallahi sen konuşurken. <clears throat> Çok güzel.
İşte öldüğün zaman bana.
Evet.
Yani bizim bu videosunu dün çekecektik. Sabotajladılar. Sabotaj.
Popotaş.
Sabotajladılar.
Popotaş.
Bir anda odaya girdi. O nasıl almış? Bak bunların elinde büyülü kılıç var.
Warrior'la aldılar.
Herhalde.
Göstereyim mi?
Şey, balta gibi.
Ha?
Balta gibi yani, şok gibi.
Yok yok şey. Bir dakika.
Ölsen mi?
Azıcık P V P'de P V P atayım, ölürsem sana gösteririm.
Sonra ben oynayayım. Arkadaşlar dünkü videoda da hep oynamıştık. Ben oynayamamıştım. Aa, tırmanıyor mu yani?
Evet, buna tırmanıyor.
İzin ver de öl de bak. İşte.
Göstereceğim.
Rock. Öldürse çocuğum şu adamı. Sekiz buçuk kalbi var.
Benim kaç kalbim, onun kaç kalbi. Ben alırım bunu.
Zaten şu an dört kalbim var. Onun dört buçuk iki aldın.
Ben bunu alırım he. Aldım. Can geldi ama.
Aldığın zaman bir öldüğün zaman bir tane can mı geliyor?
Ha?
Bu arada karakter çok güzel ya. Zaten sol üstten, sol üstten de görüyorsunuz.
A F K taklidi yapacağım. Öldürsün.
Bence yanına git. Bak adamın büyülü kılıcı var, yanına git. Full damage şeyi yiyor.
Fall damage daha mantıklı geldi bana.
Abinin
Hangi abi? Bu da benim taktiklerim. Böyle daha üstten atlamış oluyor.
Evet, bir tane bir daha atlarsın.
Ama inşallah yani. Yani inşallah.
Yeah.
Bak şuna.
Hangisi o?
Şunu alıyorlar. Diamond Sword diyor ama Enchanted Diamond Sword demeyi unut. Bak gördün mü?
Tamam çık.
Büyüsü akıyor.
Ben alacağım. Ben ne alacağım? Tahmin et bakalım.
Wizard. Very very.
Hayır.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Koltuğu indir. Azıcık da koltuğu yaslayacağım. Ben şu an oyun pozisyonundayım. Kafamı da birazcık iyi görünüyor. Ne alacağım? Tahmin et.
Azıcık da geriye sar kendini şöyle yasla.
Benim en çok sev benim en çok sevdiğim hangisiydi?
Tamam. Hangisiydi? Beast
Samuray.
Samurai.
Hmm.
Bak şuradan düşseydin çok gülerdim.
Adam niye zırhını çıkardı?
Bilmiyorum. Ömlek. Ömlek, ömlek.
Şu oyunda full damage olmasaydı daha iyi olur.
Az önce neyi öldürdün sen acaba?
Jump!
Oy, çok iyi.
Basaydım böyle daha iyi olur. Hayır, basıyorum arkadaşlar ya. Şöyle bir sıkıntı var. Basıyorsunuz ya. Atmıyor.
Bazen sen bazen oyun kabul edemiyor.
Eee? Adam yok. E ben kimle dövüşeceğim? Adam gel. Adam gel. Orada biri var. Bana sürpriz var.
Zaten isimleri var. İsimleri yazıyor. Aynen, zaten hızlı var.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Ne bekliyorsun?
Onlar orada kapışsın. Ben kaç kaçamazım. Bir de hız olsaydı.
Oy.
<laughs>
Barrier'ı aldı hanım.
Hayır. Hayır. Aa, burası buraya Warden'ın şeyi.
Şey, Gordon'ın şeyi. Ama bir dakika.
Aa, ya çok güzel gözüküyorlar.
Az bir şeye bakacağım. Yok artık. Keskinlik iki var kılıç.
Üç olsak da. Evet de ben böyle
Zaten max üç.
yani dört diye bir şey yok. Gelin koşamıyorum.
Var. dört var ki. Modlu geliyor.
Adam bunun hangisini almış? Büyülü almış. Büyülü çok güçlü.
Şey aldım. Büyücü.
Ben bunu ölürsem pek
Püh!
Büyü bana. Dur ben de büyülüyorum.
Arkadaşlar klan star olmuş olabilirim.
Hangisi şimdi? Ben iksirlerden
Ama hız.
bir de tamam.
Ee, bu şey yenilenme, yenilenme.
Keskinlik mi bu? Keskinlik keskinlik var mı?
Onu içer. Keskinlik. Sen kılıç büyüsü müsün lan?
Kılıçta var galiba.
Sen kılıç.
Keskinlik.
Aynen. Şunu da iç. Şu ikiyi.
Bu.
Onu da iç.
Bu.
Ya anne şunu iç.
Hmm. İşte.
Şunu iç. Sarı olanı.
Bu. Ne işi? Güç mü?
O şey.
Keskinlik.
Yok.
Bunu da speed almak daha iyi.
Kuvvet, kuvvet. Kuvvet. Benim e, favori şeyim bu. Bu totem gibi bir şey oluyor.
Evet yani. Ve hepsine iki tane, üçer tane verdi. Bu ne yeşil olan?
Zehir.
Adama mı atıyorum?
Yani bunu adama atma.
At at at.
Ama ok mu bu? Uzaktan atıyorsun. Yakınlaşman lazım.
Atlatmayacağım ki görürsen.
E ağzına burnunu kırdım diyecek adam. Bu arada ama bu arada adamın çok az kalbi olsa bile zehir atsan bir faydası olur.
Şurada bir. Sen zehirli mi? Sen, sen bir gün bir tane adam zehirliye zehirli.
Hayır ama zehir şuradaki buçuk kalbinden şey bırakıyor seni. Buçuk kalbinde kurt kurtarıyorsun.
Öldürdüm.
Olsun olmasın yaşıyor.
Zehirle öldürdüm. Adam geldi. Ya ama yarım kalbim vardı hile.
Ya anında zarar verme iksirin de var. Anında hasar verme.
İksirlerden anlamıyorum ki ben hangisi bileyim.
Şuna tekrardan al. Ben sana söyleyeceğim. Bak şu ha hasar verme.
Çatı. Anında sır. Lan veriyor, adama veriyor.
Ama şu şunu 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 iç.
Yok. Bu ne? Güç.
He, kuvvet.
Şunu, şunu adama mı atacağım?
He, ona adama atıyor.
Ay kendime attım ama.
Kendine zehir attın. Nasıl oldu? Ay yok, adam sana zehir atmış.
Ben de onu attım ama öldü.
<laughs> Adam diyor ki nereden geldi bu zehir?
Son anda attım biliyor musun? Ben en iyi oynadığım an. En iyi bununla oynadım.
Bu arada arkadaşlar biz makro kullanıyoruz yani parmağımız ağrıdığı için.
Şu anda kullanmıyoruz onu.
Yani alışık değiliz, o yüzden ölüyoruz.
Çünkü açma, açmaya üşendik.
Hayır. Ben çarptım mı?
Ben üşendim.
Video peki iyi olsun istemiyoruz.
Ya çatılara çıkmak şu ya bazen. Bak bak mesela böyle ben zıplıyorum ama zıplamıyor. Hız olduğundan olabilir.
Keşke su alsaydım.
Bunun hızı sınırsız galiba. Yok, Z ile mi bakıyorduk?
Z'ye bas. Sınırsız değil.
Java'da E'ye bassan gözüküyor. Envanterden Z'ye bak. Ağlayan obsiden şey diyeceğim, ağlayan obsiden ne işe yarıyor?
Ama bu arada sonsuz değil, haberin olsun. He?
Ağlayan obsiden.
Bir işe yaramıyor.
Genelde portal kalıntılarında seni uğraştırmak için yarıyor. Hasar aldım bir yerde. Bundan mı? Yok.
Hayır, ondan sonra. Öyle. Ama onların bir önemi var.
Neyden hasar aldım?
Onlar ne yapıyor biliyor musun sana ağlayan obsidyenler?
Dur tek iki tek kalsınlar, atlayacağım araları.
Gelişim yapıyor ya da ağlayan obsidyeni kesersen bir gelişim yapıyordu ya da meydan okuma yapıyordu. Meydan okuma tamamlıyordu galiba.
Hayır, aşağı nasıl düştüm orada?
Kim soğan kesiyor diye başarım kazanıyor.
Aşağı var mı?
Ağlayan obsidyeni aldı. Ama sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum, ben adamı öldürmeye odaklandım.
Ne dedim? Ağlayan obsidyen sana başarım kazanıyor, kazandırıyor.
Evet, başarım kazandırıyormuş. Ne başarımı kazandırmıyor.
Kim soğan kesiyor diye bir başarım. El, envanterini aldığın an geliyor başarım.
Selamünaleyküm beyler. Oğlum niye aşağı atlıyorsun? Çatıda da düşecek.
Ve evine dekor yapabiliyorsun.
Giderim onları.
Dekorasyon bloğu yani.
Niye herkes bana saldırıyor? Öldüm. Evet, iksiri alsaydım orada işime yarardı.
Çok güzel.
Ben şunu içiyorum.
Ama bak bu anında sağlık. Yani bu anında şey.
Şu hasar, şu zehir. Bunlar, bunları mutlaka iç dedi. Hızlı içmişiz. Tamam. Hazırız.
Bak bu, bu seni, bu sana anında can verecek.
Olur Tamam. Bu da zamanın
Kahverengimsi ise hasar veriyor.
yeşil olan da zehir.
Evet.
Yes.
Bu arada arkadaşlar
Buradan zehir atabilir miyim?
<coughs> attın. Adam orada şu an hasar yiyor. Evet. Çocuk hasar emercisi yaptı kendine. Oh! Aldın kendi can bas be. Hop. Ben senin gibi oldum.
İksiri attım ama öldüm. Ama gitgide iyileşiyor. <laughs> İyileşiyor. Şey anlamında, iyi oynamak anlamında söyledim. Hali balkon çıktı.
Bayrak arkadaşlar.
Ne bayrağı astın?
Türk bayrağı. Türk bayrağı.
Ya aferin.
Onlara bakayım.
Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk Türk bayrağı.
Uçmuş gitmişler değilse desem olmuyor. Annem de nasıl bantladıysa nasıl bantladıysa annem de yerinden kımıldadığı yok.
Arkadaşlar arkadan sus sus diye sesler geliyorsa çok özür dilerim. Gelmiyorsa ama ya.
Arkamda adam var mı göremiyorum.
F beş, F beş, F beş. Önde var ama.
Öldüm. İksir atacağım diye öldüm.
Değil misin?
Tamam. Hadi oyun.
Bu arada arkadaşlar Bedrock'ta e, bizim Türk sunucularımız da var. Türk sunucusu aynen. Türk sunucusu var, ciddiyim. Onlara da oynamamızı istiyorsanız kaç like gelmesi istiyorsunuz bu videoya? Abone, abone mi?
yüz like.
Tamam.
İmkansız. <laughs> elli like olsun, yüz like çok. Çünkü arkadaşlar niye sunucu videolarını izlemiyorsun? Çok uzun. Aynen sıkıcı değil ki.
Arkadaşlar. Hmm,
Yani niye izlemiyorsun? Ve o kadar karakter yaptık. Kaç saat oldu?
o kadar karakter hemen yapabildim.
Ama şu efektler çok güzel. Bak ara sıra böyle renk değişimi ya.
Yok, o yanlışlıkla oldu ama güzel yaptı karakter. Özellikle elimizi güzel yaptı değil mi? Yanlışlıkla yaptım bunları ama yanlışlıkla renk yaptı ama güzel oldu bence, değil mi?
Böyle çok sade durmuyor. Bence Hazard.
Erkek Hazard değil, Wizard.
Ve ben Hazard diyeceğim. Wizard.
Bunun nesi heyecanı?
W.
Evet, doğru.
Wizard.
Wizard.
Ama işte Wizard.
Güzel.
Bu eğlenceli artık oldu. Şimdi bu Wizard'ın zırhı da iyi olsa öl, öl, ölmez. Ne aldın?
Aynen. Ve onunla zor öldürüyordum kendimi anam.
Sen ölmez ama kendi zehirliyor değil.
Yok, onunla ölemiyorum.
Adamın iksirleri var böyle. Aşağı inersen seni zehirler. Adam bu adam ya. İksir at, can iksiri at. Zehir iksiri atamıyor. Oynarken ben atıyordum. Tabi biraz çok uzun oldu.
Çok çok. Evet.
Onu izle.
Evet. Ay. <laughs>
Hadi ölürse hala ölürse video biter.
İlk ölen, ilk ölen kim olacak?
Sen ölürsen video bitti. Sen bana oynarsın.
Evet, öyle diyelim. Dört.
Bu zor. Ölürsen video biterse hala. Nasıl hava uçtu kılıç ya? Kılıçta keskinlik iki yok mu? Baksana.
Keskinlik bir var. Yok, savurma var hanım.
Ha ben diyorum adam keskinlik iki yok mu?
Knockback var.
Ölürsen video gidecek. Beast almış. Canavar ya. Ama bu iş canavar değil. Bunun kılıcı büyülü olan daha iyi.
Ben senin gibi.
Video bitti. Hadi sen kapanış yap.
Hadi arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın.
İşime girme. <laughs> Ben
<laughs> Arkadaşlar bu arada içimiz boştu. Ben orayı düzenlemiştim. Arkadaşlar lütfen Novaskine karakter atmayı biliyorsunuz. Evet, o karakteri bizim için yapıp tekrardan at.
isteyenler Nova Skin'den.
Yaparsanız. Yani yapmak lazım ama istiyorsanız size bir gün şey yaparız orayı.
Yani isteyenler olabilir tabi. Yorumları yazmayacağım da YouTube yorumları kapat oluyor diye. Yorumlar kapalı zaten arkadaşlar. Yani bizim tüm videolarımız yorumlar kapalı. Tüm kanalların.
Aynen. Özellikle çocuk kanallarında olmuş. Bizimki çocuk kanalı orayı bilmiyorum.
Bizimki çocuk kanalı. Biz neyiz? Hadi kapat. Kapat Salih.
Tamam hadi arkadaşlar bay bay.
Bye bye.